Merhaba izleyiciler. Kaldığımız yerden eee Cities Skylines'e devam ediyoruz. Ama en son sanayi bölgesi yapmışız da oğlum bu oyunun sesi niye yok? Bana mı gelmiyor? Hemen bakayım bir ne oluyor? Ne oluyormuş ustam? Ustam oyunun sesi yok. Ha, hemen ben bir ayar yapıp geleyim. Evet, oyunun sesini kapatmışım herhalde sebepsiz yere. Evet, bir sürü Twitter'dan şeylerimiz gelmiş. Kablosuz artık dünyanın her yerinde ücretsiz hizmetinizde. Okey. Ha tamam, bunları okuduk zaten. Tamam tamam, kapatabilirsin kardeşim, kapatabilirsin. Şimdi en son bir sürü sanayi bölgesi yaptık değil mi? Buraya sanayi bölgesi yaptık. Ama ben neyi unuttum? Arkadaşlar bakın. Burada daha sanayi bölgemizde çalışanların hepsi dolu bile değil. Bak yeterli işçi yok diye kızıyor. O yüzden bizim şu anki amacımız daha çok mekan yapmak. O yüzden şimdi buranın aynısını kopyalayacağım. Çünkü bunlar saçma sapan oldu ya böyle. O yüzden eğer bunun aynısını kopyalarsam şey olur diye düşünüyorum. Boyutunun aynısını kopyalarsam sıkıntı olmaz gibi düşünüyorum. Salak saçma yollar olmaz gibi. Şöyle dümdüz devam ediyorum. <gasps> Lan paramız yok. Parayı göremiyorum ben şu an. Lan para yok. Dur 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 dur. Tamam para para para, para biriksin, para biriksin. Aa. Ne ol ne diyor? Eğitimi iyi verir ve arazi değerini yüksek tutarsan falan filan. Seda Sancaktar ne demiş? Ofis o, o finans takibi ne yazıyor lan orada? Okey, benim tamam televizyondan tam okunmuyor ama <laughs> tamam. Ee, tamam peki. Bir şeyler dedi ama hiç hiç göremedim. Kaç paramız var şu anda? Göremiyorum. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı değil, sıkıntı değil, tamam. Görmesem de olur. dört bin falan var herhalde şu anda. Yapacağım. Yapacağım, bekle. Bekle, yapacağım. Şöyle çeksek biraz da. Okey. Paramız yetiyor şu anda. Aha, tamam. Şuraya kadar gelsek mi? Bir dakika. Buraya kadar. Ha, şurası kısa kaldığı için olmamış. Anladım. O yüzden ee, nasıl yaparız? Yapalım şöyle. Ondan sonra şurayı uzatsam. Lan niye mutsuz oldunuz oğlum? Allah Allah. Anlamıyorum sizi. He, şöyle. Şurası boş kalacak bu sefer. Anladım. Tamam. Tamam anladım.
O zaman orayı nasıl düzeltebilirim? Şöyle düzeltebilir miyim? Yok. Saçma sapan oldu. Dur. Buldozerimiz nerede bizim? Buldozer bu, bu, bu mu? Yok, bu sinematik kamera. Evet, göremiyorum şu anda. Ee, evet, çok şey olduk biraz. Şimdi yolları nasıl kırıyorduk? Yol kırmacı. Yol kıran alet. Kardeşim yol kıran alet nerede ya? Ulan aşağıda değil mi o? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bu videoda biraz şey sesi gelebilir, fan sesi gelebilir. Haberiniz olsun. Ee, halletmeye çalıştım falan. Çıkardım televizyonu. Ee, okey, bak. Şimdi. Şuradan yapınca olmuyoruz değil mi? Buradan yapınca olmuyor abi. Burayı uzatmak lazım. Şurayı yıkacağım. Pehlivanoğlu sokağı. Vay. Burayı yıkınca da böyle oluyor. Şurada bir boşluk gibi bir şey oluyor. Şuradan devam etsek nasıl oluyor? Bölünüyor mu? Bölünüyor mu bu? Ee, yok olmuyor ya böyle. Yine de koyalım. Tamam, böyle koydum. Tamam. Hiç or- orası artık öyle kalacak biraz. O orası biraz buglu olmuş. Orayı halledememişiz. Yeterince boşluk mu bırakmadık? Ne yaptık? Or- orada bir sıkıntı var ama. Aynen, yeterince boşluk yok burada. Ama eğer burayı kırıp böyle uzatırsam yine bir şey değişmeyecek bence ama. He, buradan tellere giriyoruz abi de. Yok, oradan kıramam. Orayı yapamam. Şöyle yaparız. Şuradan çıkıntı yapmamız lazım. Ee, anca o kurtarabilir bizi şu anda. Değil mi? Bakayım. Yok abi. O kurtaracak bizi. O zaman kıracağız buraları. Biraz daha şuraya doğru şöylemesine yapacağız. Hiçbir yere yıkmıyoruz değil mi şu anda? Yıkmıyoruz herhalde. Şu kadar yeter mi? Şu kadar yeter bence. Tamam. Şöyle yapıyoruz. Yok. Aynı boşlukta yapmayacağız tabi. Şurası kaça kaçlık ki? Burayı görebiliyor muyum? dört yüz lira gidecek burayı yaparsak eğer. Dur bakayım, öyle para olarak hesaplayalım. Okey. Böyle. dört yüz lira. Okey. Yine dört yüz. Yine şuraya da dört yüzlük. Para bitti. <laughs> Tamam. Ee, yeşil binalarımızı dikelim buralara. Orayı da birazdan yapacağız. Para gelsin de biraz bize. Vergilerimiz iyi geliyor şu anda. İyi yatırıyorlar. Vallahi helal olsun çocuklara. dört yüzlük yapıştırsam şöyle. Yapıştıralım mı? Yapıştıralım.
Burayı kurtarmanın bir yolu yok herhalde ya. Burası hep böyle olacak abi herhalde. Çok saçma bir şekil oluyor ama yapacak bir şey yok yani. Her türlü böyle oluyor. Kardeşim şöyle bağlanamıyor musun? Alan boş değil mi? Ne alaka? Gece sözüm. Protezleri geniş bir renk ve desen bir şey bir şey, ne diyorsun? Yapacı sunuyor. Yılan... Ne? Peki, peki, tamam sus. Ee, şey. Burayı böyle yapmamız lazım. Yani hiç böyle hiç yani bu ne abi? Bu ne abi? Evet. Ee, oraya farklı bir çözüm önerisi lazım bize. Çözüm bulmamız lazım oraya farklı bir. Ee, şöyle gelsek. Şöyle dümdüz. Dümdüz. Böyle de dümdüz olmuyor abi. Ben nasıl yapacağım o yolu? Anlamadım. Evet, bunlara su gitmiyor herhalde. Aynen. O ev susuz kaldı. Tamam, al. Al. Al su. Tamam. Şurayı bir halletmemiz lazım. Burayı nasıl yaparız? Ee, şöyle biraz daha uzatsam oradan kapatamıyor muyum değil mi? Kapatabiliyor muyum buradan? Dur bakayım. Şöyle bir şu şu şöyle şu. Hem bu, bu böyle açık kalıyor böyle. Bu yolun açık durması ne kadar iyi durur. Şurayı yıksak mı ya? Ama yine düz olmuyor orayı yıksak bile. Yine saçma sapan bir yol olacak oradan. Biraz e, şeyde sıkıntı yaptık gibi. Evet, biraz mimari e, şey düzeninde biraz hata yap. Neyse olur olur öyle, Türkiye'deyiz, olur öyle şeyler. Şöyle yaptık yeşil. Tamam. Artık kurulacaksınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Bizde de böyle yani. Sana su gelmiyor mu kardeşim? Niye ağlıyorsun hala? Heh. Şuraya eğer ev yaparlarsa oraya da koyarız. Hatta koyalım mı? Koyalım. Aynen, ev yaptılar bile zaten. Aynen, paramız var. Paramız biriksin biraz. İşçilerden şikayet eden var mı? Evet var. Şurası var. Tamam, geliyor. Yeni işçiler geliyor. Çalışan nüfus geliyor. Tamam. Oğlum burası çok boş. Burası ne olmuş böyle ya? He oğlum, ben video izlerken fark ettim. Evet, şu şu direk her yeri kırmış. Ben hiç farkında değilim bu arada onun ya. O direğin yerini değiştirecek miydim? Bir şey yapacaktım oraya. Bir dakika. Elektriği görebilir miyim? Şu direği kaldırırsak nasıl oluyor burası?
Sorun yok herhalde şu ana. Ama buraya elektrik gelmeyecek. Nereden buraya elektrik gelecek? Evet. Şöyle hallederiz o konuyu. Şuradan bağlayamıyorum. Şuradan şöyle üstünden atlatabiliyor muyuz? Gerçi zaten burası üstünden atlıyor herhalde. Aynen. Oraya bir şey yerleştirmiyor ama yine de üstünde olduğu için oyun kabul etmiyor. Bir dakika lan, buraya inşa yapabiliyor muyum? Ha, yok. O zaman şu dıştan getireceğiz abi. Şöyle şuradan gelecek yani elektrik. En mantıklı çözüm o şu anda. Neye ağlıyorsun kardeşim? Vergi falan fazla değil ya. Allah Allah, bu devlet ne yiyecek kardeşim sen? Vatan haini falan mısın lan? Hayırdır? Tamam. Yani yani bakayım. Elektrikler ne durumda? Ne durumdayız şu anda? Oğlum elektrik hala her yere gidiyor. Acaba her yer bağlı diye mi? Bakın şöyle tamamen böyle bağlı olduğu için mi şu anda her yere gidiyor elektrik? Ve elektriğimiz bir tık azalmış. Bunlara biraz bütçe arttırma yapalım. Elektriğe biraz bütçe yoğuralım. Ki elektriğimiz azalmasın. Aynen. Bir biraz da şöyle yüzde yüz yirmi beş yapalım. Bu ne? Bu ne? E, aynı. Gece gündüz döngüsü mü bu? Ne bu? Ha, ne bileyim. Buraya akşama da yüzde yüz on yapalım hadi. Buraya da yüz on yapalım. Ne bileyim. Göremedim uzaktan beni. Tamam. Şu an iyiyiz. Tamam. Sen ne diyorsun kardeşim? Ne diyorsun? Ne? Vergi mi fazla? Ne? Ne o? Ne işareti oğlum o? Kardeşim vergiler çok yüksek değil. Bak diğer halka bak. Bir tek siz ikiniz şikayet ediyorsunuz şu anda. Tamam. Üç kişi mi oldu? Ha yok, hala aynı kişiler. Oğlum koskoca eve, koskoca evde tek kişi, utanmıyor musun lan sen vergiler fazla demeye? Ha? Vatan haini. Ne demek vergiler fazla? Tek kişi oturuyorsun lan. Nereden vergi ayarlıyorduk? Bir dakika. Ha, vergi çok mu fazla? Al. Al yüzde on üç al. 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 Daha da konuşamazsın. yüzde on üç yaptım. Sus lan. Köle. Tamam. Köle demese miydik ya, biraz şey oldu. Neyse. Tamam. Şu anda iyi gidiyoruz. Ee, sanayi bölgemizde nasıl durumlar? Yeterli su yok. Su yok çünkü orada. Yeterli su yok değil. Su yok direkt. Okey. Şuradan bir de su geçirelim bir de böyle buradan buraya. Oo, su olayları da azalıyor. Atık su, atık sulara da e, bütçe ayırmamız lazım biraz da. Bütçe. Bunu yüzde yüz yapsam zaten herhalde düzelecek atık sular falan. Değil mi? Bakalım.
Aynen. Atık su düzeldi. Hatta atık suyu biraz daha azaltıp elektriğe daha çok yüklenebiliriz. Şu an elektrik bayağı azalıyor çünkü. Şöyle elektriği yüzde yüz elli yaptım, tamam mı? Suyu da şöyle şeye çekiyorum. yüzde seksene. Kaç giderimiz, giderimiz ne kadar? İyi. Şu an tamam. Haftalık toplam gerilimiz var. Gerilir. Geri, gelir. Tamam. Köprü yapmamız lazım ha. Karşıya geçmemiz lazım. Güzel olur. Havalı olur. Ama tam köprü yapılacak yere ben elektrik santrali döşemişim oğlum. Buraya ne güzel köprü yapılır. Ben niye öyle bir santrali döşemişim oraya? Neyse. Neyse, çok şey yapmamak lazım. Sorgulamayalım. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Düz sokağa. Ne? Sıkıntı var mı gençler? Aa oğlum burayı çok güzel kullanmışlar. Abi mükemmel kullanmışlar. Bakayım burası nasıl? Elinize sağlık lan, çok güzel kullanmışsınız burayı. Vallahi mükemmel. Bravo. Tamam. Ee, biraz daha ev yapalım. Biraz daha ev yapalım. Hadi. Devam. Buradan devam ediyorum. dört yüzlük kullanacağız yine. Aynen. Şuraya kadar gelelim. Yine. Aha. Dur bakayım. Abi tamam. Sıfır oldu be. Sıfır oldu. Çok güzel. Tamam. Düz. Güzel. Güzel. Çok güzel. Şimdi bunlar ticari bölgelerden şikayet edebilirler. Şuraya biraz daha ticari bölge yapalım. Şurayı ticari bölge yap. Okey. Abi direkt yerleşiyorlar be. Şehrimiz bayağı iyi şu anda. Millet seviyor şehri. Bu ne? Hedeflerimiz. Ha, nüfusumuz artsın diyor. Karakol ve itfaiye binası açılacakmış nüfusumuz artınca. Okey. Sizlere su geliyor mu arkadaşlar? Ee, bazılarınıza gelmiyor. Şöyle biraz daha şöyle. Ah. Tamam. Oldu değil mi? Geliyor hepinize. Aynen geliyor. Güzel. Aha, köy nüfusuna ulaştık. Bitti. Tarım uzmanlığı, ormancılık uzmanlığı. Ee, tarım sanayi getirmek lazım. Şehre tarım tarım kardeşim şey yapacağız. Yerel yönetim ne diyor? Yerel yönetim kent sınırlarının genişletilmesine... Ulan gitme işte, okuyordum be. Nereye gittin? Genişletmesine yeşil ışık yaktı. Ha, okey. Bunu demiş. İtfaiye. Şimdi itfaiye açıldı ya, kesin yangınlar başlar. Bu salaklar evleri yakmaya başlarlar. Ee, suç oranı artmaz herhalde.
Şu anda suç işleyecek herhangi birisini görmüyorum. Yeter, yeterince muasır medeniyetler seviye, seviyesinde olduğumuzu düşünüyorum. O yüzden herhangi bir karakol yapmayacağım şimdilik. Bu ne? Eşsiz binalar. Bu neymiş lan? Kapalı ama. Postayla bebek siparişi başladı. En güzel genleri kendiniz seçin. Kargo be... Ne? Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? O abartmayın lan. Manyaklara bak lan. Okey. Siz ne yapıyorsunuz umurumda değil. Elektrik durumunuz nasıl? Fena değil. Ama biraz daha elektrik santrali koyabiliriz. Bir tane daha koyalım mı? otuz bir binimiz var. Ama itfaiye yeri yapmamız lazım bence ya onun yerine. İtfaiyeyi nasıl yaparız biliyor musunuz? Aa, itfaiye küçükmüş lan. Buradan itfaiyeyi versem her yere gidiyor mu? Abi şimdi şöyle düşünüyorum. Sanayide şey o e, şey çıkma olasılığı daha fazla. Yangın çıkma olasılığı. O yüzden sanayi bölgesine daha çok şey yapmayı düşünüyorum. Sanayi bölgesine yapalım. Şöyle. Nasıl oluyor? İyi. Bir tane sanayi bölgesine yapalım. Ondan sonra evlere şu şu alana bir tane yapalım. Şuraya. Yok. Şu şu, şu olmuyor. Şuradan yapacağız. Ama orada aa boş. Biz oraya şey yapmadık mı ticari bölge? Demek ki yapmamışız. Tamam. Tamam. Oraya karakol koyabilirim. O yüzden bence orayı boş bırakalım şimdilik. Ne geldi? Bölgeleri belirle. E bu ne? Bölgeyi sil. Bölge ekle. Bölgeyi sil. Bölge neymiş? Ha. Kent bölgesi. Yani kentin orta yerine. Tamam. Şimdi şurası genel sanayi bölgesi. Bu ne lan? Tamam. Ne diyor? Seçilen bölgenin sanayi genel sanayi alanlarını sıfırlar. Tamam. Burası genel sanayi kardeşim. Burası full genel sanayi. Tamam mı? Şöyle genel sanayi. Meşe yamacı mı dedin oraya? Tamam. Meşe yamacı organize sanayi bölgesi. Ama dur bir dakika. Şurayı kaldırma, ucundan biraz kaldırmamız lazım ki. Tamam. Şöyle. Tamam. Şimdi nerede? Tarım sanayi değil. Kentin bölgesi. Kent kent alanı. Yok mu oğlum kent alanı? O değil. Meşe yamacını acaba normal bölge olarak mı seçti ki? Umarım normal bölge olarak seçmemiştir. Genel sanayi olarak seçmiştir umarım. Yani herhalde öyle seçti ama. Bakalım. Meşe yamacı diyorsun da ne bu?
Konut sanayi bölgesi, evet. Sanayi bölgesi burası. Yani. Ha, bu şeyi mi acaba kategori olarak görmemizi mi sağlıyor? Herhalde. Ne bileyim. Tamam, buraya bir şey tarım sanayi yapabiliriz diyeceğim de tarım sanayiyi ben seçemiyorum değil mi? Sadece onu işaretliyorum. Bu kutu fabrikasıymış. O itfaiye binası zaten. Giysi fabrika. Erzak. Erzak mı? Bu benim tarzım. <laughs> Peki. Ulan şehirleşme güzel oldu ha. Baksana havadan falan güzel gözüküyor. Tamam sus. Ee, okuyamıyorum zaten. Uzak kalıyor bilgisayar. Şimdi. Kent bölgesi olarak seçemiyor muyum ya? Neyse, kent bölgesini boş ver şimdi. Suç oranı yüzde dört mü oldu lan? Ne oluyor oğlum? Hayırdır? Lan vergiler mi fazla geldi? Ne oluyor oğlum size? Bak, salak salak işlere karışmayın arkadaşlar. Karakol falan koyarım oraya. Görürsünüz ondan sonra. Bu ülkenin de bir polisi var, tamam mı? Aklınızı başınıza alın. Besire sokağı. Tamam. Bence şehirleşmeye biraz daha devam edebiliriz. Ne diyorsunuz? Şu an bize farklı şeyler de lazım tabii ki. Boşluk falan bırakmam lazım benim büyük ihtimal. Çeşitli şeyler için ama hiç şu an umurumda değil. Ben direkt ev yapıyorum. Full ev. Millet park mark isteyecek ileride. Diyeceğim yok. Diyecekler nasıl yok? İşte yok diyeceğim. Bu kadar, böyle bir konuşma geçecek aramızda büyük ihtimal. Tamam. Konutlaşmamız şu an çok iyi. Ee, ondan sonra sanayi bölgesi full dolu mu? Şu anda nasıl sanayi bölgemiz? Organize sanayi nasıl? He, yani meh. Tamam, bu organize sanayi kaç paralıkmış? beş yüz altmış liralıkmış. Tamam. O zaman burayı da beş yüz altmışlık yapacağız. beş yüz altmış. altı yüz yapmışız. altı yüz de okey herhalde ya. Herhalde. Bakayım, aynen okey. Tamam. Organize sanayiyi de dolduralım şöyle de. Organize sanayiye de yerleştiririz. Tam şöyle ortadan bir daha kesmemiz lazım. Ee, burası olmadı ama. Şöyle yapalım. Güzel. Okey. Buraya da sanayi bölgesi yapalım hemen. Sanayi. Tamam. Buralar zaten konut gelecek buraya. Güzel ya. Gıcır şu an. Güzel yer. Güzel mekan. Sesegür Sokağı. Oo, bu sokak tamamen buraya kadar bak. Lan nasıl gel? Şu sokak nereye kadar? Ne sokağı burası? Sus Susuz Dere Sokağı. Düz sokağı. <laughs> Full böyle düz yani. Mantıklı. Buz sokağı buradan buraya. Ha, boz sokağıymış. Buz değilmiş. Peki.
Evet. İyisiniz galiba arkadaşlar. Ha su. Ha, peki. Senin suyunu ayarlayalım. Gerçi sana su geliyor. Organize sanayiye su gidiyor mu? Tam olarak gitmiyor. Şuraya kadar su yapalım mı? Bence yapmayalım ya. Eğer kabul etmezse yaparız. Tamam ya, burayı tamamen kaplıyor. Evlere gider yani her türlü. O yüzden gerek yok şimdilik. Elektriğimiz ne durumda? Sıkıntı yok. Güzel. Şehrimiz iyi gidiyor ya şu an. Ama ileride benden şey isteyecekler. Ben onu ondan korkuyorum şu anda. Aa bunlar ne lan? En iyi yollarından biri de binaların elektrik sayacı takmak. Tabii ki, tabii ki. Tok. Su tüketimi. Bunu tok. Bunu tok. Aa çok güzel, çok güzel. Hizmette sınır yok arkadaşlar. Politikalarımız bol. Ama bu gelirimizi biraz azalttı. Azaltsın kardeşim. Önemli olan önlem almak. Önlem almak. Çocuklar ölmesin. Okulda yangın çıktığını düşündüm falan. Ne diyor? Robot, robotlar ameliyat yaptı. Doktorlar kahve molası verdi. Hashtag kime para veriyoruz? Ne alaka? Ha. Robotlara mı veriyoruz? İş şeylere mi veriyoruz diyor herhalde. Tamam. Peki. iki bin yirmi bire geldik. iki bin yirmi bir yoksa iki bin yirmi birde oğlum iki bin yirmi bir bitiyor lan. Demek ki o bir dakika. Eksiye düşmeye başladık lan oğlum, bir dakika. Sayaçları geri al. Sayaçları geri al. Duman dedektörüne gerek yok. Bu ikisi kalsın. Bina başına haftalık gider bu bir de. Binalarımız fazla abi. Nasıl? Oo, bayağı azalıyoruz. Bayağı azalıyoruz. Haftalık gider çok fena ya. Haftalık gider bayağı can sıkıyor. Tekrar artıya çıkacağız mı peki? Çıkacaksak okey. Kapatmayacağım. Ama çıkmayacaksak kapatacağım. Çıkmıyoruz sanırım. Nüfus artıyor ama azalıyoruz şu an. Aynen, gider azalıyor şu anda. Bakayım. Azalıyor gibiyiz yani. Aynen azalıyoruz herhalde ya. Aslında bunu şimdilik yapmasak mı? Neyse, gider azalıyor ya. Kalsın, bir şey olmaz. Ondan sonra bir de polis yapalım mı artık? Suç oranlarımız nasıl? Artıyor bak risk. Hayırdır gençler, siz orada kaldınız diye hani atar mı yapmaya başladınız, anlamadım ki. Hayırdır?
Tamam, biz bu giderleri kapatalım en iyisi ya. Kapat bunları. Kapat sen bunları aynen. Artık e, önlemlere gerek yok yani. Sumu hallederiz, onlar çok önemli değil. Siz paramı verin de bana. Koyacağım. Suç oranı çok mu yüksek? Ne oluyor oğlum? Bu yangın güvenliği. Suç oranı yüzde yirmi bir olmuş. Bekleyin oğlum siz, bekleyin. Bekleyin, ben halledeceğim onu. Ee, vergilerinizi verin. <laughs> Şey geliyor. Halledeceğim. Hırsızlar için polis getireceğim. Getireceğim arkadaşlar, getireceğim. Ne oluyor lan? Bir dakika. Şey mi var orada? Tamam kardeşim. Rahat ol. Rahat ol. Şuraya bir tane koyunca nasıl olacak? Her yere gidecek mi acaba? Ulan bin, büyük bina yapamıyor muyuz ya emniyet müdürlüğü? Yok, yapamıyoruz. Tamam, biraz zaman geçti. Biraz para kazanalım arkadaşlar. Devlet para kazansın, yapacağım. Yapacağım. Ama onu bir sonraki videoda yapalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. İyi günler.